Herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'ndeyiz. Bugünkü konuğum e, veteriner hekim Ecem Dilara Aygün. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim Nevin Hanım, sağ olun, nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün sizinle o ilk aşamayı konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Bir kedi köpek sahiplenmeye karar verdik. Evet, hoşumuza gitti. Ondan sonraki evet görevlerimiz diyelim. Neler, gelip ne yapmalıyız?
Ee, şimdi şu şekilde oluyor. İlk etapta bize kedi ve köpek geldiğinde e, rutin bir muayene yapıyoruz. İşte gözlerine, mukozalarına, ağzına, e, ateşine, bütün bunlara bakmak gerekiyor ilk etapta.
Hı hı.
Çünkü e, her zaman bir ev ortamından alınmıyor ki ev ortamından da alınsa e, toplu bir ortam olduğu için birçok hastalık olabiliyor.
Hı hı.
İşte bir kardeşinde vardı, onda da olmayacağı anlamına gelmiyor. Yani aynı insanlarda olduğu gibi bir batın da olsa e, hepsi bir olmuyor maalesef.
Hı hı.
İlk rutin şeylerimizi yapıyoruz. Yani bizim o anda ilk olarak gözlemlediğimiz bir şey varsa hasta sahibini ona göre yönlendiriyoruz. Örnek veriyorum, bir tane kedi geldi, gözleri akıyor. İşte biz bir akıntı olduğunu fark ettik. Diyoruz ki yani hani e, bunu bir süre takip edin ya da bariz bir şekilde varsa gerekli takviyelerimizle ilerliyoruz.
Hı hı.
Şimdi ilk etapta ilk geldiği gün e, çok yapma taraftarı olmuyoruz. Çünkü yeni alıyorsunuz, size alışması lazım. Sizin evdeki gözlemleriniz çok önemli aşı programına başlayabilmek için.
Hı hı.
Çünkü e, aşılar immün sistemi e, zayıflatabiliyor, onu düşürebiliyor. Bu durumda da var olan bir şeyi biz daha kötü hale getirebiliyoruz.
Hı hı. Hı
Bundan dolayı da ilk bir hafta, genelde bir hafta olur bu. Bizim sürecimiz en azından bu şekilde. İlk bir hafta hastayı diyoruz ki gözlemleyin. İşte dışkısını kontrol etmeniz gerekiyor. Nasıl? Cıvık mı? Kokusu nasıl? Rengi nasıl?
hı.
Bunlar çok önemli şeyler. Daha sonra hapşırmalısı var mı? Hapşırıyor mu? Gözleri akıyor mu? Hapşırıyorsa özellikle neyden sonra hapşırıyor? Devamlı mı? Bir burun akıntısı var mı? Akıntısı varsa burnundaki karakter nedir? Ya bunlar aslında genel olarak bizim bir hastalığa yönelik sorduğumuz şeyler.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Bunlarda herhangi bir problem yok. Her şey yolunda. Bir hafta sonra bize geldiğinizde kedi veya köpek fark etmeksizin kilosu vesaire her şeyi kontrol edilir. Ee, güzel de bir artış varsa, çünkü ilk geldiğinde biz belli bir kilo art, şeyine bakıyoruz, kilosuna bakıyoruz.
Hı hı.
Sonrasındaki artış önemli. Ortalama bir kiloyken e, aşılamalarımıza başlıyoruz.
Hı.
Biz yaklaşık e, iki aylık olduklarında hastalarımıza aşı yapma taraftarıyız. Çünkü anneden e, yaklaşık otuz kırk beş gün, hatta kırk beş, kırk beş gün desem daha doğru olur. Ayrılma zamanı.
Hı hı.
Anneden yeni ayrılıyor. Artık e, kendi başına antikorlarını artık kendi e, karşılamaya başlıyor.
E, o noktadan bazı hastaların bağışıklıkları çok düşük olabiliyor. Bundan dolayı da böyle bir e, aynen öyle bizim böyle bir prosedürümüz var.
İkinci aydan itibaren
Yani kendimizin belirlediği, birazcık daha böyle işi garantiye alarak ilerliyoruz aslında.
hı hı. Bu biraz değişkenlik gösterebiliyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii yani kırk beş günlükken yapılan da var. Hani iki aylıkken de ya bizim genel tercihimiz iki aylık e, yönünde.
Hı hı.
Kedi için de köpek için de. Kedilerde ortalama işte bir e, kilo kadarken aşılara başlıyoruz. Biz ilk etapta e, iç dış parazitle başlıyoruz.
Tamam.
Çünkü paraziter bir sıkıntı varsa bu e, parazitler de sonuçta ölürken ben bir ilaç veriyorum hayvana.
Hı hı.
Yani o ilacı verdiğimde ölürken bir toksin madde salgılıyor. Yani ben onu aslında sağlıklı bir şey, yani faydalı bir şey yapmaya çalışırken daha kötü hale getirebilirim.
Hı hı.
O yüzden e, bu işi hani biraz daha tolere edebilecek kilo da oluyor. İç dış parazitlerimizi yapıyoruz. Daha sonrasında bizim e, parazitlerimizle aşılarımız arası bir hafta kadar oluyor. Yani araya bir süre koyuyoruz.
Hı hı.
E, vücuttan işte vücudun adaptesi vesaire. Bir hafta sonra kedilerde e, bir karma bir de kuduz aşımız var. İlk aşılamalarımızda iki karma yapıyoruz. Yani ikinci bir hatırlatma dozu yapıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra kuduz aşısı yapıyoruz. Bizim her aşılarımızın arası yirmi bir gün.
Hı hı.
Bazı klinikler ya, ya da bazı hekimler on beş günde bir de yapmayı tercih ediyor. Yanlış mı? Değil. Ama hani e, onun zaten belli bir şeyi vardır. on beş ila üç hafta kadar, hani gün, yirmi bir gün kadar arası.
Hı. Yani bir gün aralığı var. Hı hı.
Biz yirmi bir gün tercih ediyoruz ki e, ağır gelmesin. Sonuçta küçük bir birey yapıyoruz. Yani bir insan, yani bebek üç dört kilo varken yani bizim bireylerimiz çok küçük oluyor.
Doğru. Hı.
Bu şekilde ilerliyoruz. Daha sonrasında normalde en çok mesela sorulan şeylerden bir tanesi şu: benim kedim evde ya da benim köpeğim evde.
Gerek yok mu demeye getiriyor.
Ben niye iç dış parazit yaptırıyorum?
Hı.
Yani yaptırmak gerekiyor. Sonuçta ben dışarı çıkıyorum. Ben dışarıdan alabilirim. Ben getirebilirim. Cam açıyoruz. Kuşlar var. Kuşlar taşıyabilir. Yani bazı hastaların vücudu kendi bile üretebiliyor. Yani sonuçta ne kadar sağlıklı bakarsanız bakın bir yerde bir gıda alıyor hayvan.
Evet.
Yani ne kadar e, kuru mama yiyor, işte her şeyi kontrol altına alınırsa alınsın bunlar olabiliyor. Bundan dolayı da biz üç ayda bir yapıyoruz. İşin doğrusu ayda birdir. Mesela dışarıya girip çıkan bir sürü hastamız var. İşte kediler. Yani hocam dışarıda gezmeyi çok seviyor diyor.
Hı.
Geziyor, geri geliyor. Şimdi o zaten tabii yani çünkü zaten dışarı çıkıyor bu hayvan.
Onlar da daha sık olması gerekiyor, değil mi?
Çok net bir şekilde alabilir. Bana veya bir başkasına ihtiyaç duymadan.
Ee, ama işte dediğim gibi biz evde oldukları için bu süreyi üç aya çıkartıyoruz.
Hı.
Yanlış değil kesinlikle. Çünkü biz onu zaten hastayı koruma amaçlı yapıyoruz. Şimdi köpeklerdeki aşılama programımız daha geniş. Bir de şu var, şunu ekleyeyim. Kedilerde birçok klinik lösemi aşısını da yapıyor.
Hı hı.
Yani biz bunu tercih etmiyoruz. Yani bizim coğrafi bölgemiz gereği ve hastalarımızda çok fazla lösemi durumu görmediğimiz için yapmayı çok tercih etmiyoruz. Yani çünkü ekstra aslında bir etken vermiş oluyoruz hastaya. O yüzden de tercih etmiyoruz.
Hı.
Köpeklerdeki aşılama programımız çok daha geniş.
Orada cinslere göre de farklılık yok değil mi?
Yok, yani hep aynı. E, belli bir prosedürümüz var. Köpeklerde karma yapıyoruz.
Hı hı.
Karmalarımız üç karma şeklinde oluyor. Yine yirmi bir gün arayla ilerliyoruz. Yine başlangıç süremiz aynı. İç dış parazitle başlayıp bir hafta sonra artık aşılamalarımıza başlıyoruz. üç karma yapıyoruz.
Hı hı.
Peşine bir kuduz ekliyoruz. Sadece büyük ırk köpeklerde üçüncü karmamızla kuduzumuzu beraber yapıyoruz. Ama küçük ırklarda yapmıyoruz.
Hı.
Dediğim gibi bu da ağır gelmemesi adına. Hemen peşine bronşin dediğimiz bu kennel cough olarak adlandırılan bir hastalık var. Ona yönelik e, bronşin aşımızı yapıyoruz. Bunu iki doz şeklinde yapıyoruz. Daha sonrasında ondan üç hafta sonra işte yirmi bir gün arayla tekrardan iki tane de Lyme aşısı yapıyoruz. E, Lyme'ı önceden bizim programımızda yoktu. Hani, e, ama artık son zamanlarda bununla ilgili hastalıkları görmeye başladığımız için, çünkü iklimlerin değişmesiyle beraber daha kırsal alanlarda görülen hastalıklar artık bizlerde de görülmeye başladı.
Lyme hastalığı nasıl bir şey?
Ee, şöyle kenelerden e, bulaşan bir hastalık.
Hı hı.
Bunda e, gezen topallık diye geçer. Köpeğinizde ilk başta sağ uzuvda, önde, daha sonra sol, sonra arka, hani bu şekilde röntgen falan çektiğinizde çok net belli olmayan, bunu ancak e, diagnostik olarak özel ticari testler var.
Hı hı.
Onlarla tespitini yapabiliyorsunuz. Aslında kenelerin bulaştırdığı bir kan hastalığı, kan parazitidir yani. Buna yönelik yapıyoruz. Yani böyle bir aşılama programımız oluyor. Köpeklerde ekstra yaz kış demeden ayda bir yapıyoruz. Çünkü aktif hayatları var yani.
Ayda bir. Doğru.
Tuvalet için dışarı çıkıyor. Yani beş dakika ya işte hocam şey yapıyor, ben evin orada işte yaptırıyorum, geri çıkartıyorum. Fark etmez. Sonuçta orayı geziyor.
Hı hı.
Yani o dışarıyla bir irtibatı oluyor hayvanın. Bundan dolayı da e, kesinlikle yapılması taraftarıyız. Yani bazı hasta sahiplerimiz hani iki ayda bir yaptırmak istiyor. Yani onlar da biz yükümlülüğümüz gereği yapılması gerektiğini söylüyoruz. Bazı yine tekrardan klinikler e, bunu iki ayda bir yapabiliyor. Bunlar da biraz şeyden kaynaklı. İşte hekimin tercihine bağlı. Yani hekim o şekilde tercih etmiş.
Hı hı.
Yanlış değil ama bize göre işin doğrusu bu. Yani doğrusu e, olması gereken prosedür yöntemlerimiz bizim bu şekilde oluyor. Önemli, kesinlikle hani aşılama çok önemli.
Evet.
Yani öyle bir durum oluyor ki mesela biz üç doz karma aşı yapıyoruz mesela bir köpekte ki bizim hatırlatma bir de bu gençlik hastalığına yönelik de bir dördüncüyü ekliyoruz kuduzdan sonra.
Hı hı.
Ona rağmen e, çünkü bir aşıyı siz yaptığınız zaman vücudunuzda belli bir antikor seviyesinin oluşması lazım ki o aşı tutsun.
Hı hı.
Ama bazı bireylerde maalesef bunlar tutmuyor. Ve o hasta ne kadar aşı olursa olsun yine de yakalanabiliyor. Yani burada biz önlemimizi alacağız.
Takibini yapmanız gerekiyor.
Artık hani e, gerisine çok fazla müdahale edebilme şansımız yok. Yani onlar da belli ufak da bir olsa titre oluştuğu için aşılı hayvanlar aşısızlara göre çok daha rahat atlatabiliyorlar bu hastalığı. Çünkü e, çok ayrı bir konu zaten bunlar.
Hı hı.
E, çok sevdiğimiz hastalıklardan değiller. Viral oldukları için o da. Yani antibiyotik kullanayım geçsin diyebileceğimiz bir durum değil maalesef. Bu yüzden de aşılama çok önemli. Parazitler de çok önemli. Ne olursa olsun. E, dediğim gibi yani hayvanı içten tüketen şeylerdir. Hastayı içten tüketir parazit dediğimiz şey. E, yani bizdeki aşılama durumları ya bu şekilde ilerliyoruz. Yani önemli bir nokta.
Bayağı zor bir şeymiş.
<laughs> Önemli bir nokta.
Ben hiç hayvan bakmamıştım ama her ay böyle düzenli aşılarının yapılması, takibi.
Kesinlikle. Ee, öyle ya şimdi şöyle, biz ilk etapta bu kadar çok sık yapıyoruz. Çünkü hayvan yavru olarak geliyor.
Hı hı.
Onun belli bir koruyuculuğunu sağlamamız lazım. Belli bir titreye kadar getirmemiz lazım. Sonrasında bunları yılda bire çıkıyoruz.
Hı.
Yani bu sefer aşılarımız işte böyle peş peşe bir sürü değil de her birinden bir kere yapıldığı son tarihten itibaren yılda bir kere tekrardan hatırlatma dozu olarak yani yeterli.
Hı. Tüm o aşıların hepsi birer kere yapılıyor.
Birer kere tekrardan yapılıyor. Bunlar önemli.
Hı hı.
Ha, şimdi şöyle bir soru işareti mesela oluşabiliyor. Ya ben aşı yaptırıyorum ama benim kedimin ya da köpeğimin aşı işte yeteri kadar antikor oluşturdu mu? Ben bunu nereden anlayacağım? Bunlar için de özel testler var.
Evet.
Hani biz kesinlikle öneriyoruz yani yapılmasını. Kan alıyoruz. Kanla belli bir şeyimiz var. İşte köpeklerde üç etkene bakıyor. Kedilerde iki etkene bakıyor. İşte karma aşı için özellikle bunlar çok önemli.
Hı hı.
Kuduz çünkü çok ayrı bir boyut. Kuduzda etlik dahil oluyor. Onunla bizim özellikle yapabileceğimiz bir testimiz yok. Ben kesinlikle yapılması taraftarıyım. Mesela aşılar bitti. Kedinizin aşısı ya da köpeğinizin aşısını biz bitirdik. Dönemleri bitti ama işte karma şey için, yani özellikle gençlik hastalığı açısından karma dediğimiz aşılar olur aslında.
Hı hı. Hı.
Etken maddeleri daha ziyade hayvanların gençlik dönemlerinde işte kanlı ishal diye geçen köpeklerde, E, gençlik hastalığı olarak adlandıran, adlandırılan hastalıklara yönelik yapılıyor zaten. Onları hani geçirmesin, yakalanmasın diye.
Oradaki antikor düzeyinin tespit edilmesi gerekiyor.
Yani bence bak kesinlikle biz hani bunun bakılması taraftarındayız. Çünkü bilemezsiniz ne kadar e, titre oluştu, tekrardan yakalanabilir mi, yeteri kadar antikor sağladı mı? Çünkü bunlar bireysel değişiyor. Yani
Anladığım kadarıyla sıkça da karşılaştığınız bir durum.
tabii yani e, var bizim öyle birkaç tane aslında. Yani mesela hayvanın, hastanın üç tane karma aşısı yapılmış, üç doz karma aşısı yapılmış.
Hı hı.
Normalde e, işte görseniz imkan vermezsiniz. Ben de vermem hekim olarak. Ama hayvanda test yapıyoruz, pozitif çıkıyor mesela. Yani o noktada bu çok önemli. Yani bu da şu demek değil. Yani bu olacak diye ben hayvanımı hiç dışarı çıkarmayacak mıyım? Bu o demek değil. Ama işte onun demek ki yeteri kadar titresi oluşmuyor ve ona yönelik önlem almak gerekiyor. Bunlara bakacağız ki önlemimizi alalım, ona göre ilerleyelim.
Hı hı.
<clears throat> Kedilerde olmuyor mu? Kedilerde de oluyor. Yani yine aynı şekilde bir hastamız vardı. Aşıları, her şeyi tam, hani her şeyi dört dörtlük. Evde olduğu halde gençlik pozitif. Çünkü bunu evdeki hayvan nasıl alıyor?
Evet.
Yine benden kaynaklı, yine sizden kaynaklı. Siz dışarı çıkıyorsunuz sonuçta, bilmiyorsunuz bastığınız yerde. Tamamen bunlarla alakalı.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.